Cenk Bey. Cenk Bey.
Efendim Elif.
Bir sorunumuz var. Benim anahtarım bozuk galiba. Bir bakar mısınız?
Geliyorum. Nesi var anahtarının?
Anahtarım burada durmuyor.
Bakayım. Gerçekten durmuyor. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ben buraya bir anahtarlık duvar rafı tasarlayayım bence.
Bence ben de tasarlayayım. Hangisi daha güzel olacak bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir challenge videosuyla karşınızdayız. Fark ettik ki çok uzun süredir yapmıyoruz. beş mi dört mü?
Dö, dö, tasarım challenge beş.
beşi mi çekiyoruz şu anda?
Evet, dört dört beş ay olmuş.
Oo. Ben sıkıldım ya. Kaç ay olmuş?
dört beş ay oldu sanki.
iki ay önce falan.
iki ay oldu. <laughs> Bana bak, dört beş ay oldu.
Ya, yılbaşından önce miydi?
beş sene olmuş.
Yılbaşından önceydi galiba.
Onu hatırlamıyorum.
Bir kuş evleri fiyaskosu tasarımı <laughs> vardı. Bu sefer o sefer üç kişiydik. Altay Beyler de bize katılmışlardı. Bütün e, iddialı haliyle kesin ben birinci olacağım diye.
Oldu galiba.
Sonra bilmiyorum, şimdi bakacağız. Sonra internetten bulduğu bir tane yuvarlak arı kovanına benzeyen kuş evini basıp sonra da onu ısıtıp bir şeyler yaptığı, gördüğü, izlediniz siz de. Yani bir ay sonra biz gittik yine oraya bakmaya. Onun videosu da var. Evet. Sonra içinde <laughs> hiç kuş olmadığını, hiç kuş girmediğini fark ettik.
<laughs> Kuşmuş yoktu.
Sonra hata yaptığımızı fark ettik. Altay'ın evinde örümcek vardı.
Evet, bir tane küçük örümcek vardı.
Bir tane küçük örümcek evi olarak Altay Bey'in tasarımını beğendik. Kuş evi önemli bir konu. Kuş evi yapıyorum diye yapamazsın. Orada olmadı, evet olmadı.
Biz yaptık, olmadı. <laughs>
Hangi, hangi ormana yapıyorsun? Hangi bölümüne yapıyorsun? Orada hangi kuşlar yaşıyor? O kuşlar nasıl eve ihtiyacı var? Ev kuzeye mi bakacak, güneye mi bakacak, batıya mı bakacak, doğuya mı bakacak gibi gibi bir sürü şeyler var. Biz sıfır araştırmayla yaptığımız için çok başarısız bir konu oldu ama sadece tasarımsal olarak bakabiliriz ona. Evet Elif Hanım, başlayın.
Altay bir. İyi, tamam.
Bu ses neyin sesi biliyorsun? Ya? Kiminki gidiyor? Seninki gidiyor Elif. Elif gidiyor. <laughs>
Ağzıma takılıyor adam ya.
Evet, bu tasarım challenge <laughs> burada biter.
<laughs> Ne olduğunu birazdan anlatacağım.
Tamam, bu kadar mı?
Evet.
Bu yarışmamızın kazananı Altay Bey ve Altay Bey bir, iki, üç, dört, beş, altı oy almış. Elif Hanım dört oy ve ben üç oy olarak sonuncu oldum. Altay Bey'e söz verdiğimiz üzere şuradan kullanmadığımız en eski filamentlerden bir tane hediye edeceğiz. Çünkü söz verdik mi? Verdik sanki, değil mi? Yok, bu büyük büyük bir ısrarla istedi çünkü yani büyük bir ısrarla ben filament istiyorum dedi.
Biz öyle bir söz vermeyiz kesin. <laughs> Tamam, göndeririz onu.
Tamam, filament vereceğiz. Şu gelelim bu challenge'a. Videonun başında da gördüğünüz gibi duvar rafı, duvar organizeri, duvar düzenleyicisi yaptık.
Tahmin edersiniz.
Bunun yarışmasıydı. Bu nasıl ortaya çıktı? Elif Hanım sabah dükkanı açtığında anahtarını asamıyormuştan yola çıkıp ne hep böyle bir boşa gidiyor eli Elif Hanım.
Hep bir şey eksik.
Sonra baktım benim de elim boşa gidiyor. <laughs> Ondan sonra bir tasarım challenge beş.
Tasarım challenge beş çıktı orada.
Elif Hanım'ınki intihar etti biraz önce.
Ben onu bir toparlayayım.
Eli, eli, Elif onu bir toparlasın, sonra ben duvarı alıp geleceğim buraya. Hadi. Ben onu, onu yapıştıralım, öyle duvara getir.
Tamam, siz duvarı getirin.
Duvara getirmeyeyim mi? Öyle mi getireyim?
Burada yapıştırayım da daha az hareket eder belki. Ama yani bu zaten... Açtım.
Açtım mı? İyi.
İşte tasarımlarımız.
Bu Elif'in tasarımı, bu da benim tasarım. Önce Elif Hanım anlatmaya başlasın. Hatta biraz onu şöyle yapayım, dik dursun.
Aklımdaki tasarımın birebir aynısını yaptım öncelikle. İstediğim şey çok ince bir duvar rafı ve arkada aslında aynı zamanda bir tablo gibi de durması için grafik çalışmasıydı. Üstte gördüğünüz güneşin suya yansıması <laughs> ama siyah. <laughs> Onun bütünlüğünü koruyan çift renkli bastım bunu. Aslında raf ahşap ama ön kısmında siyah kullandım. Buradaki <laughs> düşünce kırılmış.
Bu seriyi bıraksak mı biz ya?
<laughs> Normalde üç tane, evet.
Kırılmış mı?
Üç tane, <laughs> üç tane pinim vardı.
Ha, bir tane daha, bir tane daha var orada.
Oralara da bunu evin her alanında kullanılması için tasarladım. Mesela bir kadının odasında kolyelerini asacağı, üstüne de kremlerini koyabileceği minik bir stand ya da kapı girişine anahtar ve eldeki <laughs> çok kötü şeyler diyecektim.
Cüzdan.
<laughs> Cüzdanı koyabilmesi bir alan.
Hayır, e- elindeki çok kötü şey ne olabilir?
<laughs> Keseyim mi?
Çok merak ettim <laughs>
<laughs>
<laughs> Ne kadar gerçekten <laughs> sanayi Elif'i çığırından çıkardı yani.
Çok çok içim. Çok içimde.
Elif.
Buraya bir bundan, şuraya da bir anahtar gibi basit bir çözüm önerisi. Arkasına iki tane vida deliği koydum. Şu an çift taraflıyla yapışık, o yüzden düşüp duruyor. Tasarım bu kadar.
Yaklaşık on tane raf çizmem, on tane farklı şekilde raflar çizmem ve bir, so- bir şekilde sonuca ulaşamamam. En son sonuca ulaştığım raf yaklaşık beş günde basılıyordu. Baktım ki dedim ben artık raf çizemeyeceğim. Ondan sonra düşündüm, taşındım. Dedim ki basit bir şekilde benim ihtiyaçlarımı kapının girişinde çözebilecek bir raf nasıl olmalı? Rafıma cam vazo koydum. Bak. Girişte bu böyle duruyor.
Bak. <laughs>
Sonra şurada bir tane rafınız var. İçeri geldiniz eve, cüzdanınızı koydunuz. Burada anahtarlarınızı asacağınız yer ve daha önemlisi
Asalım mı? <laughs> Düşer mi? İki tane çekmece.
çekmece. İçine bozuk paralarınızı, paralarınızı koyabileceğiniz çekmece. İki tane de de çekmecemiz var. Benim tasarımım. Ne diyorsunuz? Bu seriyi sona erdirelim mi? Ya da bize bu seriyle ilgili yapabileceğimiz farklı fikirler verin lütfen. Çünkü biz ne yapacağımızı artık bilemiyoruz. Aklım yani o kadar yoğunuz ki aklımıza fikir gelmiyor bir, bir şekilde.
Benim bu seriyle ilgili şöyle bir kontentim var. Biraz kolektif bir çalışma olacak. İçinizde tasarım yapan ya da merakı olan varsa bir konu belirleyip beş kişiyle diyelim. Hı hı. Onların ürünlerini, modelini gönderecek. Biz basacağız. Ya da kendi modeli varsa printer'ı. Onlarınkini de böyle bir challenge gibi hangisi kazanacak? Belki ondan sonra yine ufak bir ödül ya da bizden bir ürün gönderebiliriz kazanan.
Olabilir.
Bu olur mu? Katılır mısınız? Çünkü kimse katılmazsa.
Biz kendi halimizde böyle çalıp çalıp oynayacağız yani.
<laughs> Yani.
Fikirleriniz varsa lütfen belirtin bu konuyla ilgili. Bu videoda böyle kısa ve öz bir video. Umarım bir başka challenge'da görüşürüz. Farklı videolarımız, eğitim videolarımız devam ediyor. Daha çok videoda beraber görüşeceğiz. Bizi takip etmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler. Bye bye.
Yorum atın ki kazananı belirleyelim. Hoşça kalın.